Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz ve yeni güncelleme gelmiş. Yeni hesaba geçtim, BJK'yi. Bir arkadaş verdi hesabı. Teşekkürler şu an kendisine de. Lan bu ne? Ana, silah da veriyor. Kafaya bak. Burada fişek falan. Şunları topla lan. Ana 100 tane fişek var lan. Dur hadi kanka gel. Biri gitti. Eyvah. Vuramadım adama, gidiyoruz. Ben buradan nasıl şey yaparım şimdi? Ha, öldük.
Lan mük var.
Abi acayip leş bir mod lan, bu ne?
Zaten
Acayip kötü bir mod. <clears throat> Acayip, açıkçası çok gereksiz bir mod olmamış da diyemem.
Ben de güzel. Çocuk gelince çünkü şey ya. Kasıyor biraz.
Çok gereksiz bir mod. Elimde silah kendim bulsan. Havaya atmasaydı ben o adamın ağzına tükürdüm ki.
Adam sana sıktığı için ölüyorsun.
Ne saçma. Çok gereksiz bir şey açıkçası. Böyle gereksiz bir mod görmedim ben. Fişek falan var. Orada toplasaydık 10 tane toplayabildim anca.
M34 var da M24 var.
Fişek falan var.
Tam 80.
Lan?
Efendim.
Ne oldu lan?
Abi ekmek kalmadı ya. Bakkallarda yok mu? Vallahi sağ ol abi de bakkalda olur ya.
Abi
Burada kalmadı da.
hesaba mı girmiş, ne yapmış bu Süleyman ya?
Bizim ekmek hepsinde var abi. Hangisine gidersin?
Bırakmış PUBG. Hesabı bana verdi sağ olsun.
Hesabı geri alırsa vallahi beni üzerdi. De onu biliyorum ben, almazdı. Size PUBG'ye başlarsam geri buz değerli hesabımı alırım dedi.
Ya bir şey vardı.
Yani herhalde almaz. Ben onu biliyorum ya, almaz. M4 kaç lan? M4 15'miş olmuş. İyiymiş de şuradan nasıl çıkaracağız? Yiğit şu an hayli lootuna diyordur yalnız.
Let's go.
Girdim girdim.
Abi bu koymamış hiçbir şeyi. Tamam falan. Abi şu yanlar bir açık olsa geliyor. Ya ben
Help!
alsaydı şaşardım zaten.
Marked a location.
Artık neyi işaretliyoruz? Aman gitsin. PUBG doğum günün kutlu olsun diyorum bu arada PUBG. <laughs>
Aşağıda nelerle yapacağım abi.
Chat short videolarımı izlemeyi... Ay chat demişim arkadaşlar. Short videolarımı izlemeyi unutmayın. Neyse inşallah almaz ya. De ben onu biliyorum, almaz ya.
Oğlum şu mavi de atsana.
Hesap da benimkinden iyiydi var ya. Benim hesabı çaldılar. Örümcek adam bulmadı. Kalkmasaydı keşke. Şu salak Jinx'i fotosu falan geldi. Jinx'i kutusu muydu neydi?
Hala geliyor ya.
Örümcek Adam modunu sevenler bir like atsın ya da yorum yapsın. 34 abone oldum arkadaşlar bu arada. Teşekkür ederim.
Bot gibi.
34 abone özel şey emoji yapmam yok mu?
Ama hala kimin damlı?
Hemen öldük ya. Hemen ölmeseydik iyiydi. Şu aptal gibi havaya atmasaydı. Eğlence parkı falan yenilenmiş.
Ciddi misin?
Hı.
O zaman ben bir eğlence parkına girip bakacağım.
Baktım da
Get in the car.
Nasıl?
arabayı binin dedi gebertiyordu ya.
Ha?
Hiç.
Ne gibi atıyordu? Meltem ne gibi atıyordu?
Bir şey gibi atmıyordu abicim, ne gibi atıyor.
Böyle atıyordu.
Şimdi o kili ben almazsam ölmeyecek herhalde. Ne yapayım kanka ya? Gidiyoruz. Nereye kadar artık?
Lamborghini
Ne yaptın sen? Burası neresi be? Bu ne? Yuh abi. Yeni yeni güncellemeler gelmiş.
Meltem eğlence parkı nasıldı söyleyebilir misin?
Yarış arabaları falan var yani.
Aha no.
Yarışabiliyorsunuz. Yarış arabaları yok.
Evet, yarışma şey gelmişti.
Bu ne?
Abi yeni modlar Şey ellerini kaybettim. Yasin'in bu şey var ya, o kaldı. Niye gitmedin mi?
Aracı alayım ben.
Ben Yasin. Ama ilk önce yapılması bir
Ses nereden geliyor lan? Arkadan.
Allah.
Çünkü bende dişe yok yani şu an.
Watch out!
Adam vardı lan burada, ses aldım. Motor geçtiydi. Lan! Lan bir şey tanıttırmadınız lan.
Don't give up. Your teammates can still recall you. Please recall me.
Son 40 saniye iyi abi. Oğlum orada bir şey yapıyordum, bir anda gebertti pislik. Kim? İkna. Helal. Hadi be Yiğit, helal ya. Oğlum görseydim bebe işiymiş lan vurması. Bebek işi. Beni nerede çağırır? Hazır şurada. Orada bir yerde çağırdı işte. Aynen baksana motor bunlarmış. Ses almış. Abi yerini bilseydim indirirdim. Yerini bilmiyorum. Hay leş sevdana beni çağırmayacak herhalde. Ölecek. Ölecek ölecek. Topa.
Please recall me.
Oyunda beni çağırsa iyi olur. Kanka öleceksin ya. Aa, bayıltmış lan. Oğlum adamın yerini bilsem indirmesi çok kolaydı ya.
Oğlum benim yeni bir şey ya.
Direkt finishledi. Daha yeni bile öğrenmeden finishledi yani.
<laughs> Bilmiyorum, öylesine bildirildi şu anda. Şunun mermi dalmış. Yeni bir şey gelmiş.
Excellent work.
Neyse. Arkadaşlar, hoşça kalın. Hepinize bay bay.